Abi Burning Empires diye bir mod buldum. Denk geldim. Bannerlord'u modlarken. Sırf Hun hanedanlığı var diye indirdim. Umarım patlamaz. Patladı mı lan? Patlama. Hun. Bunlar kim? Vandal, Gotik, Doğu Roma, Batı Roma. Oha amına koyayım. Britanya Krallığı'nın altı niye Batı Roma diye geçiyor? Neyse abi çok sorgulama. Kapkara yapmışlar. Şöyle bir turkuaz yapsaydınız ya, bir kendimize gelseydik. Bir Türklüğümüzü hatırlayaydık. Ayıp ya. Ben neredeyim peki? Anasını sikeyim, bu ne? Alo. Bu ne abi? Maganda amına koyayım. Böyle bir surat yok bu arada. Haberin olsun yani. Bekle. Bu fındık burun ne ya? Yani kabul edilebilir. 18 çıtır. Çıtırken. Tipe bak. Tamam. Ben bayrak falan mı tutuyorsun? Ne o tip? Neyse. Oo güzel kütüphaneyi beğendim. Ben klasikçiyim ya. Arka plan rengini simsiyah yap. Şunu da turkuaz. Bunu turkuaz ver. Onu simsiyah yap. Beyaz yap. Siyah daha iyi. Sonraki soyadım. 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 Adım da Kaan. Aynısı amına koyayım. Ha Kaan. Ha Han. Patlama ne olur patlama. Patlama lütfen patlama. Atil. Neredeyiz moruk? Bu ne abi? 3 şey, yo 4 şehir. Yo bayağı bir şehir var lan. Niye o sadece bunları gösteriyor? Büyük şehirler falan mı? Nesiniz lan siz? Kale mi yok? Bana mı öyle geliyor lan? Devam. Kapının önünde 7 tane yağmacı var. Asker topla. 153. Lan direkt at. Harbiden direkt at. 4 5. Sizi döver miyiz lan? Aa. Aa. 17 altın yağmaladım. Güzel. <laughs> Peki burası bir... Bismillah ya. Bak bu haritada yardım edin. 4 adet yağmacıyı yutarım. Silah bende ne var ki? Hiç bakmadım. Umarım gönderli vardır. Ben gönderli oynuyorum. Biraz geç yüklendi. Aa, kolay olacak. Silah güzelmiş lan. At salyangoz. O surat ne lan? Aa. Bu arada az kalsın gidiyorduk ha. Adamın suratına bakacağım diye. Ya babacım. Manevra sıfır ya. Alırsınız değil mi abi?
Okları bana atıyorsunuz anladığım kadarıyla. Aa, karakteri kontrol edin mi? Ne? Gayet iyi lan, yeni gördüm ya. Yemek olayı. 10 güzel. Demek ki alması zor. Yani bayağı bir para. 100 bulacağım ya. Bura köy, burası yerleşke herhalde. Bizim agamız kim? Krallıklar. Kaç tane krallık var lan? Oğlum niye kapkara yaptın adamı ya? Balamber, Balamir. Aa! Balamiran. <laughs> Balamber. Kimin oğluydu ya Balamir? Cengiz Han'ın oğlu muydu lan? Yok ya, değildi. Kimin oğluydu ya? Donat gibi bir şeydi. Atalarım özür dilerim ama ya hatırlamıyorum yani. Baba ver şuna. Okçuluk bekleyebilir. Demircilik kasacağız. Ama cazibe, liderlik, vekil. Vekil önemli. Hekimlik başta önemli. Şunu ver gitsin. Şimdilik bunlar bu kadar önemli değil ya. Bana görev verebilecek bir solmol bir şey var mı abi? Taros. Hiçbir yerde mavi işaret yok anasını satayım. Bizim daha çok kişi olmamız lazım. Banka açmamız lazım. Balamir. Kralım gel. Abi bizim bir şekilde yolumuzu bulmamız lazım. De bir tane turnuva gördüm ne de başka bir şey gördüm ya. Görev vardı, nereye gitti hemen burada? Ne istiyorsun? Ticaret sanatı. Yeterli param yok ki. Sigaradan gidiyordum az kalsın. Olmaz. Ya alta... Geliyorum. Oğlum ben de kasılayım lan, bırakın. <laughs> Amına koyayım bu noktada. Bırak dedem, bırak. Kaç yaşına gelmişsin? 18. Evet, konuşamıyorum. Çift el geliştirmek istiyorum. Kılıç çektirme bana ya. Öl. Bayılacağız şimdi kan kaybından. Ne kazandık, okey. Ne kadar yağmaladım? Lütfen bana güzel bir şeyler yağmaladığımı söyle. Gel buraya. Dungangan geliyor. Var imiş bir Dunganga ağır. Atı değiştirmemiz gerekiyor. Kaan'ı çünkü. Şuna bak. At insana çarpınca at duruyor. İyi güzel. Atma o taşı.
Oğlum ne kadar gıcık bir savaş yöntemimiz varmış la. Düşmanın etrafında dönüp dönüp duruyoruz. Tam. Göz alıcı. Ya. Nasıl yetişmedi lan o? Duruyorum lan. Vay amına koyayım, hala burada. Neyse dur dur, gel bayılmayalım şimdi. Sen yaralandın mı? Ha? Vazgeç artık, atı üstüne sürdürtme ya. Vay amına koyayım, adam ayağa kalkıyor direkt. Of. İyi. Hoşuma gitmedi ama başka yapacağımız bir şey yok yani. Giyinebileceğimiz kıyafet yok. Şuraya gidelim. Arena bulmamız lazım ya. Kolay para ya. Gel buraya.
On my orders, soldier! Give 'em hell!
Ya böyle böyle kasılacağız. Yapacağımız hiçbir şey yok. Bu ne oğlum? Adamların elinde tırpan var. Tırpan demişim. Tırmık var. Yazık günah. Abi altı keşi kek. Flick shot gelir mi? Oğlum gelmez. Çok geç şey yaptım. Flick shot gelir mi? Gelmez. Bir daha deneyelim. Zıplamadı çünkü koşmuyorum. Durun öldürme. Yakışmadı. Patlama. Patlama. Dondu. Hah, tamam. Bilgisayar da kasmıyor. Ha tamam ya. Şurada bir hemen şey yapabilir miyiz? Ne kadar? 20 mi? Kayar. Ya en azından biraz fazla olursak güzel olur yani. Çok basit. 6 günlük yemeğimiz var. Siktir şu kazmayı. Ya muhtemelen Bizans tarafında, Roma tarafında şey vardır ya. Arena marena bir şey vardır yani. Üstümüze koşuyorlar değil mi lan? Bakayım. Yo. Neyse. Oyunun şu anki dengelerini bilmediğim için direkt bir şeye saldıramıyorum. Mesela Europe 1100 oynadım bundan önce. Zordu. Bayağı zordu. Yani 20 kişilik bir ekiple 10 kişilik bir çeteye yenilebiliyordunuz durduk yerde. Yakışmıyordu. Ha 4 tane gel abi. Veya boş ver. Daha böyle 7, 8, 10 kişilikleri de alabiliriz şu an. 8. Gel gel.
Infantry, kill them all!
Saldır.
Horsemen, a true charge!
Pardon. Direkt şöyle. Aniden Instagram'dan attı beni ya. Çok saçma bir şekilde. Geri girdim.
Elimdeki zımbırtıyı değiştirmem lazım benim. 63 hasarlı da ölürsün bu arada ya. Helal. Bak işte bunlardan güzel şeyler çıktı. İyi, iyi, iyi. İstanbul. İstanbul. Kaçak avcılar ordusu. Neyse boş ver, şu anlık değil. Oraya nereden gideceğiz oğlum? Şuradan geçsene. Vay ama. Ulan boğazdan geçti hiçbir şey demeden yap. O neydi lan? Gel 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 gel. Gel buraya.
Under my orders!
Ya let's go ya. Trick shot. Çekil be abim be. Vuruyordum ya. Şu sarılıya. Kıl payı geçiyor. Buldum. Gel buraya. Ama keşke ölseydin, daha güzel olur. Doğamın bu kadar hızlı bir şekilde kabul edileceğini düşünmemiştim ama olsun, yapacak bir şey yok. Abi hiç Türkiye benzemiyoruz ya, bu ne? 13 adet yağmacı, kıran kırana bir trick shot muharebesi. Gel. Bir de çıktık mı şu? Yok, 5 az. 1 mi? Ayağımızla vurduk. Ayak gaming. Bu adı acil değiştirmem lazım benim. Hızı ayarlayamıyorum. Sarılı gitme. Vuramadım. Ve beni blokladılar bir de. Amına. Oğlum yerdeki adama mı vuruyorsunuz kahpeler? Yavrum siz ne yapıyorsunuz? Ben fark etmemişim diğerlerinin <laughs> saldırmadığını. Yakışmadı Ronaldo. İyi, bine geri çıktık. Güzel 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 güzel. Bine geri düştük. Binden geri düştük. Şuraya doğru gidelim. 7 günlük yemek adam olalı fazla. <laughs> Suyumu yaracak. Direkt suya doğru gidiyor. Kafayı yiyordum az kalsın. Tamam, sana da geldim. Aranaya bakacağım.
Archeopolis Savarya. Şu turnuvaya girelim ya abi. Şanımız yürüsün. Bitme la. Tamam bitmedi. Arenaya git bir dayağımızı iyi yiyelim ya. Turnuvaya katıl. Katıl katıl direkt boş ver. Kabile Bozkır Kalkanı diyor. Değil mi? Yanlış mı gördüm? Yanlış görür müyüm? Sanmam. Görürmüşüm. Satarız bunu. Hoşt. Burnum kaşındı. Ananı. Koltuklanmış kargı mı var? Aynen. Manevra 0. Görüyorsun kuzen. Of. 391 ata koydum. Hiç hoş değildi. Benim canım acıdı. Oğlum bizim adamları... Sen niye transparansın lan? Güzel blokladı. Hiçbir şey diyemedim. Bendeki tek atlı ben miyim ya? Dur. Diğer atlıları indireyim bari. Yapacak bir şey yok. Tüt tüt. Çuf çuf kan. Buraya gel. Buraya gel. Ata vurma ata. Güzel. Bam. Sen çok tehlikeli birine benziyorsun ya. Kadın sesi mi çıktı lan sen? Aa, kadın mısın zaten evet. Var mıyım? Yokum. Oğlum gayet ama 3-3-3 almışlar. Helal olsun, yeşil takım yok etmiş. Allah'tan bahis oynamadık. <laughs> Abi arenaya git. Bunu kazanmamız gerekiyor ama haberin olsun yani. Bunu net bir şekilde kazanmamız gerekiyor. Ay anasını satayım. Gel bana yardıma gel enayi. Az kalsın koy. Oh! Oğlum bu ne modu? Umut abinin modu değil mi lan bu? Oğlum şekil şukul hareket yapma. Güzel Allah'tan yani. Karnından mı öldün? Sen ölmedin mi? Aa. Lan merhamet et yazıyordu. Keşke merhamet etseydim. Hey maşallah. At var mı? Var. Geliyorum bekle. Ne olur gelme. Peşimden gelen var mı? Şu anlık yok.
Vuramadın, güzel. Ne oldu? Girin birbirinize. Kardeşim atın üstündeki Türk değilse yüktür. Abi dövme. Sen Bahadır'san ben seni gelecekteki kralın olacağım, haberin olsun. Nereye dönüyorsun? Bir daha sakın. Ne yapıyorsun lan? Abla ne olmuş sana? Oğlum merhamet et demedim mi? Editte tekrar bakacağım. Herhalde öldürmedi ya. Bu full Türkler savaşıyor lan, bu ne? Bahadır gel Bahadır. Sikim boynumu kırıyordum az kalsın. Aa, perileme gibi bir şey oluyor o zaman. Hayır, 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 hayır. Oğlum çok güzel olmuş Umut abi, teşekkürler ya mod derlediğin için. Ense köküme şaplak yedim. Mod yapımcısına da teşekkürler lan. Çok iyi. Hop. Ama biraz optimizasyona ihtiyacı var ya. Ve o hareketi nasıl yapıyor acaba? Bugünlük bu kadar ustam.